When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it off, you'll see who had it all. You had it all.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
<laughs> Yine aynı.
Yine aynı.
Bugün yine dışarıda bir çekim yapacağız.
Evet.
Evet.
Markete doyamadık.
Sizin için nereye geldik biliyor musunuz?
Evet. Aç mısın?
Çok açım.
O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.
Nereye geldiğimizi göstereyim size. Bakın metroya geldik.
Metro.
Gökhan'ın muhteşem tarifleri için metroya geldik.
Ben hazırım.
O zaman
Evet. Listemi hazırladım. Sadece listede ne varsa onları al- alacağız.
inşallah. Hiç sanmıyorum.
Başka bir şey yok.
İşten çıkınca insan açken alışverişe getirilir mi?
Öyle. Hiç. Ben de işkence.
İşkence. Kulaklarımda kepçe oldum maskelerden.
Tamam. O zaman gizli gizli çekelim.
Evet, çok heyecanlıyım yalnız. Çekim yasakmış galiba.
Evet.
Biz daha önce çektik ama neyse artık gizli gizli çekmeye çalışacağız bakalım.
Evet.
Yakalan, yakalanınca şey yapalım. Aa, haberimiz yoktu falan diyelim.
Tamam.
Kapıda var mı acaba öyle bir şey?
Yoktur, kapıda göstermeyiz. Hadi içeri girelim.
Hayır hayır. Girerken bir dikkat edelim. Kapıda acaba çekim yasaktır falan filan var mı?
Tamam bakalım. Bak.
Neyse o zaman içeride görüşürüz.
Hadi bakalım.
Şu ne? Akçaağaç mı? Pankek. Cennete düştük. Alayım mı bir tane? Karamel.
Al.
Sprey boyalara bak, metalik. Beni ittiriyorsun yalnız.
Evet.
Bu arada çikolatalar. Ne alalım?
Onlar gıda boyası mı?
Evet.
Ne renkler var?
Gıda renklendirici diyor. Sarı, kırmızı, pembe. Ay pembe alalım mı? Pembe alalım.
Kaç para?
yedi kırk beş.
Başka yok mu? Ya da şey alalım. Bir tane alalım. Şu mor çok güzel aslında.
Bir de çok fazla o ya.
Bir de şey zaten toz şeklinde. Başka yok mu?
Başka yok.
Aa, krem tartar. Agar agar buldum.
Heh.
Allah.
Kaç gram o? yetmiş beş gram.
yetmiş beş gram.
Tamam. Kaç paraymış fiyatı?
kırk lira.
Tamam.
İndirimde şu anda.
Al o zaman. dört tane al.
Ha, dört taneymiş işte bile.
Evet. Onlar çok büyük.
Pembe alalım.
Çok kullanmayacağız ki.
Başka şeyler de kullanırız. O zaman dışarıdan al.
Dışarıdan alalım. Listemize neler var bakabilir miyim?
Tabii ki. Aromayı bulamadık ama.
sekiz yüz gram arama, arama ve renklendirici.
Renklendiriciyi almıyoruz.
Agar agar, kakao. Ne alıyorsun?
Pudra şekeri alacağım. Metro Şef'in. beş yüz gramı altı otuz beşmiş. Hı, burada işte.
Hı.
Acı badem. Bunu ben alacağım zaten.
Acaba ne?
Bir tarifte kullanacağım.
Tamam.
Ee, evde limon var. Bunlar hep vanilya.
Vanilya.
E, portakal yok mu?
Yok, kalmamış. Herkes portakal almış.
Yani niye bizim şansımıza hiçbir şey yok?
Vanilya da.
Gıda boyası.
Esmer şeker istiyor muydu?
Evet istiyordum. Ama toz şeklinde.
Buldum. Toz şeklinde işte.
Ha tamam. Ondan da alalım.
Toz şeklinde. on yirmi beş.
Kaç gram? beş yüz mü? İyi, ondan da alalım.
Sana beş yüz olur.
Yalnız biz hiçbir şey alamadık.
Aldık yani, daha ne alacağız?
Krem alacağız. Aroma renklendiriciyi zaten bulamadık.
Hı hı. Tamam, bu niye bulmuşsun?
Gerçi bunlar huni kafama koyacağım. <laughs> Gökhan'la yaşayınca böyle oluyor.
Değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Vanilya, vanilya ile limon var. Tamam ya, aroma acı badem alacağım.
Tamam. Acı badem istemiyor musun?
Başka bir şey için kullanacağım ben.
Tamam.
O zaman agar agar aldık.
O zaman onu abone olanlara söyle.
Evet. Evet evet. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Abone olanlara özel yapacağız.
Evet.
<laughs> O zaman bizi Instagram'dan bile takip etsinler.
Önce bir kanalımıza abone olun siz bizim. Videolarımızı da beğenin.
Yorum da yazın.
Yorum da yazın. Zili de açın. Sonrasında e, abone olanlara çok güzel özel bir tarif vereceğim.
Olur. Ben aboneyim, bana ver o zaman.
Tamam. Tamam. seksen gram sütlü çikolata alacağız. iki yüz gram beyaz çikolata. Çikolataların oraya gidelim.
Hadi. Koş.
Aha, buldun mu?
Buldum. Alıyorum.
Al. Ne aldın?
iki yüz gram, yani üç paket almamız gerekiyor.
Eline koymuş gibi aldın ha.
Evet, direkt gözüme çarptı çünkü.
Evet. Bir tane seksen gram.
Bir de lütfen arabada yemek için bir çikolata ya da bir şey alalım.
Tamam. Kaç para onlar?
Ee, beyaz çikolata altı elli dört, sütlü de beş elli beş.
beş beş. Ha, bak aşağıda beyaz.
Neden beyaz daha pahalı?
Beyaz işte.
Ben sütlü beyaz çikolatayı hiç sevmem.
Bak aşağıda marsipan var.
Ha, bunu alalım.
Al sana yolda yemek için.
Ama hayır, yolda yiyemeyiz bunu.
Hmm.
Bunu kahveyle.
Anladım. O kaç para?
O da on üç seksen dokuz.
Ne alacaktık? Ananas suyu.
Ananas şalgam alalım mı? Şalgamlı yapalım.
<laughs> Olur.
Ananas suyu alacağız. Kola alacağız. Ama bir fikrim var.
Burada işte. Ananas suyu.
Ama benim bir fikrim var. Bence ne yapalım biliyor musun?
Bilmiyorum ne yapalım.
Tam bunu aldık.
Tamam. Kaç para o?
Ay.
Aha, çikolata bak orada.
beş, beş seksen beş. Şey yapalım bence. Ee, şu hani şeyler var ya, şuruplar. O şuruplardan alıp bence içine tatlandıralım. Hem de kahvelerimize de koyarız sonrasında.
Bence gerek yok.
Hep böyle yapıyorsun işte.
Sizce de gerek yok değil mi?
Bence var.
Bence de.
Kahvelerimize de koyarız.
Oo, kahveli. Şuruplu kahve.
İyi tamam, hadi almıyorum. Şimdi seninle uğraşamayacağım.
Benim hiçbir zaman uğraşamaz.
Emin misin?
Başka ananastan başka ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum.
Oh, hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Kol alalım.
Almıyorum kola.
Kol alalım hadi.
Buna bak, kocaman şey aldık. İçinde hiçbir şey yok. Alışık değilim ki ben böyle alışverişe.
Hiç hayret. Ateşin mi var senin?
Çok açım. <laughs> Evet, hadi bakalım. Neler aldık saysana.
Evet. Bir tane siyah çikolata. Üç tane beyaz çikolata. Liste dışı marsipan. Liste dışı esmer bomba.
Ay. Esmer şeker, lütfen düzgün söyle.
Biber turşusu. Ananas suyu. Pudra şekeri.
Bir dakika, ben bunları...
Oo, ben buradayım. Ben
Evet ama iyi de ananas suyu, pudra şekeri.
acı badem,
Evet.
vanilya,
Evet. Nedir o?
karamel aroma sosu, agar agar, azar azar, pudra şekeri, tarjole, huni ve telefon çalıyor.
Evet. Telefonum çalıyor. Şöyle bir hamur şeyi aldım. Bir de evde tuz bitmişse tuz al.
Bir şey almayayım diye hızlı hızlı kaçıyor, görüyorsunuz. Ay ne kadar çirkin böyle. Hindi jambon. Pembe bildiğiniz şu an görünmüyor ama bildiğiniz fuşya gibi rengi. Krema arıyoruz ama bulamıyoruz. Çünkü krema bence burada değil, sütlerin olduğu yerde. Hadi itiraf et. Bir şey almayayım diye kaçıyorsun değil mi hızlı hızlı?
Hayır, çok üşüdüm o yüzden.
Evet, burası çok soğuk.
Krema da yok zaten. Tam da dibinde.
Üçüncü aralıktaydı. Sen ikinci aralıktasın şu anda. Bak hayır, sütler orada. İkiyi üçü bilmiyor. Gelmiş bana krema alacağım diyor. Desem de burada yok. Cidden krema yok.
Yok.
Neyse biz bir kapatalım da bir krema arayalım. <laughs> Bulduk kremaları. Pınar şöyle indirime girmiş yedi doksan beş. Şöyle hepsinin fiyatları aynı zaten.
Al ne istiyorsun?
Sen söyle.
En ucuz bunu alalım.
sekiz yetmiş beş on kuruş.
Evet.
Evet, kar kardır.
Ondan yirmi kuruş. Yeter mi bir tane?
Yeter ne kremadan bahsediyoruz, yetsin.
Ne bileyim anlamam.
Bunlar neymiş?
Onlar neymiş?
Bilmiyorum, çok yağlı olduğu belli. Boş ver, gidelim hadi.
Hadi gidelim. Çıkalım.
Ay ama çok güzel görünüyor. Meyveyle karıştırılmış, baksana.
Çok yağlı, çok yağlı.
Beni bekle. Kaçıyor. Her şeyi aldık. Çıkmak için hemen koştura koştura kaçıyor işte, görüyorsunuz. Evet, ne kadar tuttu? Hadi söyle bakalım.
Kalbim indi yine. iki yüz elli lira tam.
Yok canım, o kadar da çok değil. Hadi şimdi tek tek aldıklarımızı gösterelim.
iki yüz kırk dokuz lira pardon. <laughs> Hepsini gördüler zaten. Sadece senin kasaya giderken attığın şu jelibon var.
Sonradan ne aldık? Evet.
Hem de iki tane, bir tane değil de iki tane.
Ama birini sen aldın.
Sonra başka yok. Bunu da ben attım.
Evet.
Sonra turşu görmüşlerdi.
Turşuyu
Böyle şöyle bir şey var, ne bu?
onu ben göstermiştim. Hamur işte, hamurlarda falan kullanmak için böyle.
Hmm, tam o şey. Tamam. Sadece bunu almaya geldik sözde. Agar agar.
Agar agar.
Agar agar.
Çok güzel şeyler yapacağız size.
Evet. Bizi takipte kalın. Çikolatalar.
Onları göstermiştik.
Evet.
Onu da gösterdik.
Bunu gösterdim mi?
Esmer şekeri de görmüşsünüz.
Her şey aldık, bir tane torba aldık.
Evet. Oradan kısayım bari dedim. Ekmek almıştık.
Ekmek aldık. Evet, ekmek aldık. Bir tane şekerli kola.
O şekerli kolayı da bir şeyde kullanacağız ama söylemeyelim.
Evet, bir şey de. Bir de şekersiz kola. Bunu da başıyla kullanacağız.
Onu da bir şeyde kullanacağız.
Evet, onu yemek yerken kullanacağız.
Ay çok üşüyorum yalnız, çok soğuk, hadi.
Ben de
Onları göstermiştik.
göstermiştik. Karamel sos, ananas suyu, krema,
Karamel sos, ananas suyu. Onu da Gökhan'a artık hesabı ödedikten sonra düşüreceksin hunimi.
huni. Düşmez düşmez. <laughs>
Bir de en son
Turşu Alman tipi.
Alman tipi salatalık turşusu aldık. O zaman bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
O zaman izlediğiniz için. Evet. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Ama önce şunu söyleyeceğim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bizi beğenin, yorum yazın, Instagram'da beni takip edin.
Ve beni de lütfen takip edin. O zaman bir sonraki vlogda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
When the lights go down.